Altılıganyan.com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılıganyan.com'da.
Merhaba At Koşar Baht Kazanır TV izleyicileri. 26 Mayıs 2025 Pazartesi 9 koşulu Bursa programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Haftanın ilk yayınına başlamadan önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı, eğer kanala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın videoların altına mutlaka yorum atmalarını özellikle rica ediyor. Yine katıl üzerinden de destek verecek dostlarımızın altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebileceğini hatırlatıyor. Videolarımızın altılıganyan.com katkılarıyla gerçekleştiğini hatırlatarak 9 koşulu Bursa programını yorumlamaya başlıyoruz. Günün birinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 14'ü gösterdi. Birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan 3 yaş Araplara ait Maiden 1200 metre kumda 10 ismin start alacağı bu koşu 4 numaralı Koca Mutlu ve 9 numaralı Berrak Damla isimli safkanların ekür olarak mücadele edeceği yarışta 2 artı 2 toplam 4 isimle başlayacağım ben. İlk sıradan da koşmuş olduğu son iki starttaki performansını ben gayet tatminkar buldum. Özellikle son yapmış olduğu 641.6 sonu 27.6'lık işinde içindeki galop arkadaşı olan yarış kazanma başarısı göstermiş bir isim. Oğul Fatih ile birlikte yapmış olduğu idmandaki oldukça sağlıklı görüntüsüyle bugün Koca Mutlu'dan ben çok ama çok etkili bir performans geleceğini düşünüyorum. Rakipleri olan koşu tecrübesiyle ben bu safkanın bugün ön planda muhakkak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Dıştaki isim bu idman görüntüsüyle benim net bir şekilde favorim olacak 4 numaralı Koca Mutlu isimli safkan sevgili dostlar. En ciddi rakibin ise her geçen gün aşama kaydettiğini son çim pist yarışındaki üçüncülüğü de belli eden 1 numaralı Çelik Toynak diyeceğim. Mehmet Kaya idaresinde start alacak safkanın koruduğu formuyla benim Koca Mutlu'ya en ciddi rakip olarak önereceğim isim olacak. 4-1 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olmazsa olmaz iki isim ama çizgi arkasında iki isim daha önereceğim. Bunlardan iki 7 numaralı Yakup abi olacak.
Bugüne kez iki kez çim pistte start almış bir isim ve koşmuş olduğu iki yarıştaki performansı gayet iyi. Bugün Ali Yıldız idaresinde bir Yakup Bey temsilcisi. Ben kesinlikle kum pistte de başarılı olacağını düşünüyorum. İdman pistte yapmış olduğu, çünkü işlerinde dereceli galoplar sergileyen bir safkan. O nedenle bu ismi de ben geniş kurgularda muhakkak değerlendireceğim. Daha sonra 5 numaralı oğlum Gürkan diyeceğim. Yarış hayatının ilk starttaki tatminkar 5. ardından bu kez daha kondisyonlu gireceği koşuda özellikle son yaptığı 856.6 sonu 27.3'lük işiyle bu kez iyi bir performans sergilemesini beklediğim safkanı kesinlikle kuponlarda bulundurmanızı önereceğim. 4-1 dediğim gibi ekonomik kurgular için yeterli gördüğüm iki isim olsa da çizgi arkasında 7 ve 5 numara safkanlarda yazarak bu koşuyu 4 isimle geçmeye çalışacağım. Günün ikinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde birinci beşlik ayının başlangıç mücadelesi olan 4 yük Araplara ait satış 1 2200 çimde 12 ismin start alacağı bu koşuda 1 numaralı Deli Turbo'yla 11 numaralı İdil Yıldız isimli safkanların ekürü olarak mücadele edeceğini görüyoruz. Yani Bursa'da büyük ihtimalle bir yağmur söz konusu olacak. Öğlen saatleri itibariyle bir yağmur başlayacağı gözüküyor ve büyük ihtimalle pist ağır olacaktır. Yani çok aşırı yağmur yağarsa pist değişikliğine bile gidebilir bugünkü şartlar. Ben 3+2 5 isimle buraya geçmeye çalışacağım. Yani son koşularındaki performans, özellikle son ikinciliği oldukça iyi olan 3 numaralı Argılı eğer yarışın çim pistte kalması durumunda ben mutlaka kendine şans yaratacağını düşünüyorum. Ön tarafa baktığımızda Ege Tay öne hamle yapmasını beklediğim bir mücadele edecek. Keza 10 numaralı Batı Ege'de ön taraflara gitmeyi isteyen bir isim. Gene ön grup içerisinde konumlanacak 2 numaralı Fırat Baba ile yarış belli bir yerden sonra sürate binerse sonlarda etkili sprintleri 3 numaralı Argalı mutlaka kendine şans yaratacaktır. Benim ilk sırada önereceğim isim. Daha sonra yine 2 numaralı Fırat Baba her ne kadar 4 gün arayla buraya gelecek olsa da son iki startındaki istikrarlı performansıyla başarılı apranti Salih Çelik idaresinde yarışın çim pistte kalması durumunda etkili olabilecek ikinci bir isim olacak. Daha sonra uzun aradan sonra bir yarış görüp gördüğü yarışta da üçüncülük elde eden, daha sonra tekrar bir 38 günlük kısa bir araya gitmiş olsa da yapmış olduğu işlerinde galop olarak gözükmese de mutlaka bence kenterlerle hazırlanan bir isim olan 4 numaralı Kurtan'ı da ben ekonomik kurguları 3. sırada önereceğim. 3-2-4 benim öncelikle şans vereceğim. 3 isim olsa da son startı nihayet kazanarak Maiden'a veda eden bir isim olan Muşli bence bugün uzayan mesafenin de bu safkanın lehine olduğunu düşünüyorum. Keza Yarışı kuma alınması durumunda yine şanslı olacak isimlerden biri olacaktır. Eren Kadirli idaresinde benim geniş kurgular için önereceğim ilk isim. Son sıradan da son yarışında uzun mesafeli koşuda gerçekten oldukça başarılı bir ikincilik elde eden, keza bir önceki sertlik mücadelesindeki ikinciliği artık istenen kıvama geldiğini düşündüğüm 9 numaralı Ege Tay'ı ön tarafa çıkıp koşuya kendi temposunu kabul ettirip bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izletebilir. O nedenle bu safkanı da son sıradan değerlendireceğim. 3-2-4 çizgi 7-9 günün ikinci koşusu benim önereceğim 5 isim olacak sevgili dostlar. Geçelim günün 3. koşusu, saatlerimiz 15'i gösterdiğinde 7'li plasenin ve 1. üçlü başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngilizlere ait handikap 14 2000 metre çimde 9 ismin start alacağı bu koşuda 2 isim rakipler oranla biraz öne çıkıyor. Bunların başında tabii ki 1 numaralı Speedy Boss geliyor. Geçtiğimiz sene galibiyetle kapatan Safkan bugün aradan sonra çıktığı ilk yarıştaki 5.liği de gayet tatminkardı. Bugün tabii mesafenin uzamasının bu safkanın lehine olacağını düşünüyorum. Özellikle ağır kilosuna rağmen idman pistindeki hazırlıklarında yapmış olduğu son 636.6 sonu 23.3'lük işle bu kez daha kondisyonlu girecek koşuda benim muhakkak şans vereceğim ilk isim olacak. En ciddi rakibim ise son iki starttaki performansı gayet tatminkar olan, keza son startında biraz ağır almasına rağmen bence dördüncülüğü gene gayet iyi olan, hatta o yarışta 1 numaralı Speedy Boss'u da geçme başarısı gösteren 2 numaralı Samurai Jack Tolga Yıldız dersinde gene idman pistte yapmış olduğu son 37 sonu 23.4'lük işindeki oldukça akışlı görüntüsüyle ben mutlaka Speedy Boss'un en ciddi rakibi olacaktır. 1-2 bence ayrımsız şekilde kuponlarda olması gereken iki isim. Çizgi arkasında cazip konumda çıkmasını beklediğim ve müsait kilosuyla start alacak olan 5 numaralı Doğu Aslanı isimli safkanı da geniş kurgularda değerlendirmenizi önereceğim. Özellikle son iki startındaki performansları biraz dikkat çeken bir safkan. Bugün ilk defa kapalı gözlük takısının çıkarılmasıyla farklı bir performans gösterebileceğini düşündüğüm ismi benim geniş kurgularda yazmanızı önereceğim isim olacak. 1-2 çizgi 5 günün 3. koşusuna önereceğim 3 isim olacak sevgili dostlar. Geçelim günün 4. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanında başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı Araplara ait handikap 15 1800 metre kumda 14 ismin start alacağı bu koşuda 3 numaralı Yeni Sistem ve 8 numaralı EC ekürü olarak mücadele edecekler. Yani baktığımızda ön tarafa çıkacak birkaç isim olması nedeniyle ben koşunun biraz süratli başlamasını bekliyorum. Özellikle 11 numaralı Safter'ın 14 numaralı Kerpiçli ön tarafı isteyecek isimler. Keza 9 numaralı Kral yine hemen ön grubun hemen arkasında konumlanacaktır.
Ben yarışı 800'den itibaren ciddi bir sürate binebileceğini düşünüyorum. O nedenle ilk sıradan son ikinciliği bence gayet tatminkar olmalı. İlk defa Bursa pistine çıkacak, Bursa kumuna çıkacak bir isim olan Kıvırcık Mehmet'le başlayacağım. Nevzat Avcı idaresinde start alacak Safkan'ın yapmış olduğu İzmir'deki 641 sonu 27.2'lik işindeki oldukça sağlıklı görüntüsüyle benim sizlere önereceğim ilk isim olacak. Koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm Safkan'ın bu idman görüntüsüyle mutlaka şanslı olacaktır. Benim favori hanesi önereceğim isim olacak. İlk rakip hanesinde son ikinciliği gene gayet iyi olan, bence bu mesafede de başarılı performansları bulunan 10 numaralı Damla Suyu diyeceğim. Ali Can İnci idaresinde start alacak Safkan'ın gene idman piste yapmış olduğu hazırlıklarındaki formda görüntüsüyle ikinci sırada önereceğim. Daha sonra çizgi önünde önereceğim İsimse 5 numaralı Can Asilim. Bu safkanda gücü nispetli istikrarlı performanslar sergiliyor. Bu mesafedeki 2.07'lik performansı buradaki rakipler içerisinde en iyi olan safkan Ali Yıldız idaresinde muhakkak kendine şans yaratacaktır. 7-15 ekonomik kurgularda öncelikle önereceğim 3 isim olsa da çizgi arkasında son koşusunda beklenen performansı sergileyemese de bugün ön tarafa çıkıp bence mutlaka koşunun içerisinde kalmasını beklediğim 11 numaralı Saftör'ün Mehmet Kaya idaresinde kuponları yazacağım. Son sıradan da son başarısı yarışının ardından 28 günlük araya giden ancak son yaptığı 1008 sonu 27,5'luk işinde oldukça dikkat çeken 6 numaralı Vezir Köprü'den Kürşat Yılmaz idaresinde ters bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. O nedenle bu safkanda geniş kurgulara son sırada önereceğim. 7-15 çizgi 11 ve 6 ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan günün 4. koşusuna önereceğim. 5 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün 5. koşusuna, saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde ikinci beşlik aynada başlangıç mücadelesi olan 4 yaşlı Araplara ait handikap 15 dişilere 2200 metre çimde baktığımızda 14 ismin start alacağı bu koşuda biraz yarışın dişilere ait olması nedeniyle ve ağır çimde mücadele edilecek olması nedeniyle farklı performanslar gelebilir. Keza yarışın aşırı yağmur olması durumunda kum pisti alınırsa daha da farklı sonuçların çıkabileceği bir koşu. Ben 3 artı 2 5 isim vereceğim. İlk sıradan da 2 numaralı Güldaniye diyeceğim. Ya bu safkanın ben istikrarlı yarışlarına rağmen bir türlü foto yönde geçemediğini görüyoruz ama bu kez Salih Çelik idaresinde ön tarafta gidecek isimlerin arkasına erken konumlanması halinde bu safkanın artık özlediği birinciliğe kavuşabileceğini düşünüyorum. Keza son yaptığı 640.8 sonu 26.8'lik işindeki görüntüsüyle kıvama geldiğini düşündüğüm ismi ilk sıradan önce. Öncelikli rakibi benim cazip konumda çıkmasını beklediğimiz bir isim olan 3 numaralı Rode Kızı diyeceğim. Ya bu safkanda aslında gücü olan bir isim ama bir türlü beklenen yarışlarını yapamıyor. Keza son koşularında Ki görüntüsü her ne kadar iyi olsa da yarışlarını yansıtamıyor. Bugün yapmış olduğu son 857 sonu 27.3'lük işiyle bugün farklı bir performans göstermesini bekledim. Okan Gökçe idaresindeki Rode kızını sizlere ikinci sırada önereceğim. Daha sonra hep takibimde olan bir isim bugün 52 kilo gibi müsait kilosu Onur Yıldız idaresinde piste çıkacak 5 numaralı Nurbanu Sultan. Eğer startta fazla oyalanmayıp koşuyu gerilerde takip etmezse, bir trafik sorunu yaşamazsa etkili düzlük sprint ile Nurbanu Sultan'dan iyi bir performans gelecektir. Özellikle bugünkü birincisi Onur Yıldız idaresi yaptığı 855 sonu 27.3'lük işinde ben gayet toparlanmış gördüğüm ismi sizlere 3. sırada önereceğim. 2-3-5 ekonomik kurgularda benim öncelikle önereceğim 3 isim olsa da çizgi arkası da Antalya'dan oldukça iyi durumda gelen arka arkaya kazandığı birinciliklerle bu koşuya formda gelecek bir isim olan 4 numaralı Pelir Sırtı diyeceğim. Mesafe lehine ben orijin itibariyle çim pistte de zaten başarılı performans göstermesini beklediğim safkanı geliş kurguları yazacağım. Son sıradan da bu mesafe deneyimin tabii tüm safkanlar ilk defa çıkıyorlar ama biraz ben uzun gezmiş olacağını düşünsem de ağır kilosu rağmen 1 numaralı PC'de geliş kurgulara son sıradan yazacağım. 2-3-5 çizgi 4-1 benim günün 5. koşusu önereceğim. 5 isim olacak sevgili dostlar ve geçelim. Günün 6. koşusuyla birlikte 1. altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan saatlerimiz 16.30'u gösterdi. Dörtlü ganyanında açılış koşusunda 4 yaş 4 yukarı Araplara ait şartlı 5 mücadele 2000 çimde 8 ismin start alacağı bu koşuya baktığımızda burada FMT Bey'inden başka kaçacak bir at gözükmüyor. Koşu fazla rölanti tempoda gidebilir. Tabii pistin ağırlığı da söz konusu olacak. Büyük ihtimalle keza yağış olması durumunda da ben her iki pistte de başarılı performans sergileyeceğini düşündüğüm ve her iki altında kapsayacak bir bankom var. Bu isimde 6 numaralı Bükeç olacak. Her ne kadar son koşularında hep istikrarlı böyle performanslar, tabelaya yakın yarışlar yapmış olsa da beklenen patlamayı bir türlü gerçekleştiremeyen Safkan, ben bugün Ankara'dan iyi idman durumuyla gelecek bu ismin Ayhan Kurşun idaresinde ön taraftaki mücadele FMTB'ye biraz erken pres gelmesi halinde düzlük sprintiyle sonuca gitmesini beklediğim Safkan'ı ben sizlere günün bankosu olarak vereceğim. 6 numaralı Bükeç her iki altılı içinde benim banko ismim olacak. Ve geçelim günün 7. koşusuna, saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde ikinci üçlük aynında başlangıç mücadelesi olan 4 yaşlı Araplara ait kısa vade 6 2200 çimde 4 ismin start alacağı bu koşuda Baktığımızda aslında ön tarafa gidecek bir isim, açıkçası ısrarlı olacak bir isim yok. Ben son yarışını kazanırken her ne kadar daha mütevazi rakipler geride bırakma başarısı göstermiş olsa da 2 numaralı Yemen Rüzgarı'ndan bugün ön taraf hamlesi gelebileceğini düşünüyorum. Keza son yarışını kazanırken uygun rakipler yanında İzmir'de hemen ön grubun arkasına konumlanıp viraja gelmeden 600'den itibaren temposunu arttırıp liderliği alıp bir galibiyet elde etmişti. Bugün yine oldukça iyi idman durumuyla gelecek safkanı Bekir Mert Mırık idaresinde bir beyaz bayrak ayna yarışı bizleri izletebilir. Benim net favorim en ciddi rakibimizin öncelikle 4 numaralı Şürertay olmasını bekliyorum. Son ikinciliği oldukça başarılı. Bence ağır pistinde bu safkanın lehine olacağını düşünüyorum. Bir Besteney temsilcisi kesinlikle kuponlara yazılmalı. 2-4 ben de 1-2 adım önde ekonomik kurgularla bu iki isimle buraya geçilebilir ama koştuğu her yarışta aşama kaydeden aradan sonra gördüğü yarışlarla formunu yükselten 3 numaralı Aksöz diyeceğim. Mustafa Çek idaresinde mutlaka benim kuponlarda yazılması önereceğim için olacak. Ve bu üç ismi yazdıktan sonra her ne kadar 62 kilo gibi ağır siklette start alacak olsa grubun bence kaliteli ismi, son başarısı yarışını kesinlikle ölçü almadım. Ankara'dan 855.4 sonu 27.5'luk iyi idmanla gelecek olan 1 numaralı Gölgenin Gücü. Eğer Yemen Rüzgarı ön tarafa hamle yapmazsa 62 kilo olmasına rağmen öne çıkıp koşuya kendi temposunu kabul ettirip bir beyaz bayrak aynı yarışı deneyebilir. Gölgenin Gücünde son sıradan yazacağım. 2-4 çizgi 3-1 günün 7. koşusunu önereceğim. 4 isim sıralaması. Ve geçelim günün 8. koşusuna, saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde Üç Araplara ait maiden mücadele 1200 kumda 9 ismin start alacağı bu yarışta 8 numaralı Bol Kader ve 9 numaralı Ugarit isimli safkanlar ekür olarak mücadele edecekler. Ben 3 isim yazacağım ve ayrımsız şekilde kuponlarda olmasını önereceğim. İlk sıradan da 6 numaralı Tostos Tuğrul diyeceğim. Bugün ekaz iki kez start alıp birini kumda birini içinde koşup ve gayet başarılı performanslar sergileyen, özellikle yarış hayatının ilk starttaki kum pistteki ikinciliği gayet tatminkar olan bu safkanın yine idman pistindeki hazırlıklarındaki formda görüntüsüyle uyum sağladığı birincisi Recep Ketme idaresinde benim ilk sırada önereceğim isim, en ciddi rakibinin ekür avantajı bulunan yarış hayatının ilk starttaki dördüncünden sonra 28 günlük bir araya giden ancak tek bir galopla girecek olması biraz soru işareti yaratan ama o galopunda da 640.4 sonu 26.6 yaparken ki görüntüsünü beğendim ve son günlerin başarılı birincisi Hışman Çizgi dersi start alacak 9 numaralı Ugarit öncelikli rakibi. Bu iki safkandan sonra start almış olduğu iki yarışındaki performansını da gayet tatminkar buldum. Bugün Eren Kadirler idaresinde start alacak olan 2 numaralı Gaz Nefesi'nde ben son yapmış olduğu 641.5 sonu 27.3'lük işindeki görüntüsüyle muhakkak kuponlara yazılması taraftarıyım. 6-9-2 bence ayrımsız kuponlarda olması gereken 3 isim sevgili dostlar.
Ve geçelim günün 9. koşusuna. Kapanış mücadelesine saatlerimiz 18'i gösterdiğinde 3 çıkar İngilizlere ait handikap 16 dişilere 1500 metre çimde baktığımızda 16 ismin start alacağı bu koşuda pistin ağırlaşmış olması farklı sonuçlara gebe olabilir. Ben ciddi bir sürat olabileceğini düşünüyorum. Kesinlikle bir numaralı Red Candy'nin liderliğiyle başlamasını beklediğim bir isim. Tabii biraz sikleti ağır, aşağıdan hafif kilolu isimlerden ön tarafa da gitmeyi seven isimler olacaktır. Ben 9 numaralı Ultra Berry ile başlayacağım. Bu safkan aradan sonra gördüğü iki yarışta önemli ölçüde kondisyon kazandı düşünüyorum. Bugün 52 kilo gibi gayet müsait sikleti var. 10. derste start alacak safkanın. Ön grubun hemen arkasına konumlanmasını beklediğim bu mücadelede etkili düzlük sprintine kendine mutlaka şans yaratacaktır benim ilk sırada önereceğim isim. Daha sonra yeni ilgilerinde ilk yarışına çıkacak olan 11 numaralı Angel Quest diyeceğim. Bu yılki Kabakum'daki ilk yarışlardan çıktı. Son iki çim startındaki performansı her geçen gün artan bir isim. İdmanlarındaki görüntüsü de gayet sağlıklı. Halit Gökçe dersteki safkanı ben hafif kilosunun avantajıyla muhakkak değerlendirmesi taraftarıyım. İkinci sırada önereceğim. Çizgi önünde önereceğim. Üçüncü isim ise 5 numaralı Rain Melody olacak. Sentetik pistte sezon başlarında olarak koşu yarışlardan çıktı. Son starttaki çim pistteki altıncılığı bence gayet tatminkar olan bir isim. Bugün Ali Yıldız dersinde start alacak safkanın idman pistteki hazırlıklarındaki görüntüsü de gayet iyi. Son yaptığı 850 sonu 23.4'lük işiyle bu kez farklı bir performans göstermesini beklediğim safkanı sizlere çizgi önünde 3. isim olarak önereceğim. 9-11-5 ekonomik kurgularda benim öncelikle önereceğim 3 isim olsa da daha sonra çizgi arkasında sorunları nedeniyle aralıklarla start alan bir isim geçtiğimiz seneyi sadece iki kez start alıp bu sene de gene çıktığı ilk iki startındaki performansları her ne kadar pek içici olmasa da özellikle son yaptığı 850.6 sonu 24.2'lik işiyle toparlanmaya başladığını gördüm ve böyle ağır sahaları ve seven grubun aslında kalite bakımından iyi isimlerinden olan 4 numaralı Şans Kayı'da ben Cem Altun idaresinde geniş kurguları önereceğim. Son sıradan da yine bugün farklı bir performans göstermesini bekledim. Son altıncılığında dikkat çeken bir isim olan Eren Kadirli dersindeki 10 numaralı Dreamliner benim geniş kurguları önereceğim. Son isim olacak. Özellikle son yaptığı 638.8 sonu 24.8'deki potayı geçişini gayet diri ve canlı gördüğüm safkanı geniş kurguları son sırada önereceğim. 9-11-5 çizgi 4 ve 10 günün kapanış mücadelesi olan 9. koşuda önereceğim 5 isim olacak sevgili dostlar. Böylelikle 9 koşulu Bursa programını yorumladık. Kapatmadan önce Her zamanki hatırlatmamızı bir kez daha yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı unutmayalım. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın eğer kanala abone değillerse sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirler. Kanala destek verecek dostlarımızın videoların altına mutlaka yorum atmalarını özellikle rica ediyor. Yine katıl üzerinden de destek verecek dostlarımızın altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanal destek verebileceğini hatırlatıyor. Videolarımızın altılıganyan.com katkılarıyla gerçekleştiğini hatırlatarak haftanın ilk günü olan 26 Mayıs 2025 Pazartesi Bursa'dan herkese bol şanslar diliyorum.